İyi günler. Bugün sizlere mayasız lavaş tarifi vereceğim. altı su bardağı unumu yoğurma kabıma aldım. Ortasını açıyorum. iki çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. bir su bardağı ılık suyumu ortasına boşaltıyorum. Hamurumu yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Arada bir ikinci su bardağımı da ilave ediyorum. Hamurumu toparlayarak yoğuruyorum. Yavaş yavaş suyumu ilave ediyorum. Tezgaha hafif un serpiyorum. Hamurumu alıp tezgahta yoğuruyorum. Toplam iki su bardağı bir de çeyrek su biraz ilave ettim. Hamurumuz yumuşak olması gerekiyor. Fazla un ilave etmeyin. Şöyle bir iki dakika yoğurunuz. Mayalı hamur olmadığı için fazla yoğurmaya gerek yok. Hamurumuzun bezeleri ayıralım. Ortadan ikiye bölelim. Ben altı parçaya böldüm. Toplam on iki parça. Bezeleri ayırdık. Üzerini kapatalım. Bir on dakika dinlendirelim. Hamurumuzu dinlendirdik. Tezgahımızı unlayalım. Hafif, çok fazla unlamıyoruz. Bezelerimizi alıp açmaya başlayalım. Elimizle hafif açalım. Servis büyüklüğünde hamurumu açtım. Teker teker açtığımızı direkt kızartalım. Güzel kabarsın diye bekleyen hamur güzel olmuyor. Tavamızı ocağa aldık. Altını yakalım. Tavamız iyicene kızdıktan sonra hamurumuzu atalım içine. Tavamız ısındı. Hamurumuzu bırakalım içine. Ben yirmi altı santimlik bir tava kullandım. Çok fazla altını yakmıyoruz. Hafif kısıyoruz. Büyük gözle hafif kısıyoruz. Hafif kabardığında hemen öbür tarafı çeviriyoruz. Bayağı güzel kabardı. Görüyorsunuz.
Hamuru gayet güzel açılıyor. Hiç zorlanmadan. Fazla unları varsa sirkeleyin. Da bir nemli peçeteyle tavamızı silelim ki tozlar yapışmasın hamurumuza, daha güzel olsun diye. Aynı şekilde kalan hamurlarımızı kızartalım. Kızarttığımız lavaşların üzerine kapatalım. Daha yumuşak kalması için. Son hamurumuzu da açalım. Son ekmeğimizi de çıkarttık. Üzerine kapatalım. Kanalımı beğeniyorsanız abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Lavaşlarımız yumuşacık. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.